Anlatım türleri ve düşünceyi geliştirme yolları adını verdiğimiz ünitemizin ilk ara testi, yani birinci ara testini çözüyoruz. Birinci sorumuz şöyle. Yukarıdaki paragrafın anlatım biçimi aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Mola diye bağırarak başlıyoruz. Necdet Kaptan'ın sesi kamerada çınlayınca yaklaşık iki saattir istirahat eden iddialı tavla partileriyle vakit geçiren balıkçılar hızla güverteye fırladılar diye başlayan paragrafta bir olay aktarımı var. Yer, zaman ve kişi kavramları kullanılarak olay aktarılıyorsa buna öyküleme adı verildiğine göre cevap C seçeneğidir. Yukarıdaki paragrafın anlatım biçimini belirlerken, yani öyküleyici anlatım olduğunu bulurken hangi kriteri kullandık? Tabii ki olay, yer, zaman, kişi kavramlarına baktık. O zaman cevabımız A seçeneği olacaktır. Bu paragrafta hangi anlatım biçiminin ağır bastığını bulacağız. İnsanın konuşma yeteneği aynı zamanda onu öteki yaratıklardan ayıran, ona büyük bir üstünlük sağlayan niteliklerin başında gelir diye başlayan paragrafta dille ilgili bilgi verildiğini görüyoruz. Bu da açıklayıcı anlatım olduğunu gösterdiğinden cevabımız B seçeneği olacaktır. Yukarıdaki paragrafın anlatım biçimini, yani açıklayıcı anlatım olduğunu anlamak için ne yaptık? Dil ve konuşma yeteneği hakkında bilgi sahibi olduğumuzu gördük. Dolayısıyla da biz anlatım biçimini adlandırırken bu kriteri kullandığımızdan cevap A seçeneği olacaktır. Bu parçanın anlatımında hangi anlatım biçimlerinin kullanıldığını arıyoruz. Paris'in en ünlü caddelerinden birinde gayet lüks döşenmiş bir büroda şık giyinmiş erkek ve kadınlar sabırla bekliyorlardı. Öncelikle bir ne var gözümüzün önünde? Lüks döşenmiş büro, şık giyinmiş kadınlar belirdiğine göre betimleyici ögeler var diyeceğiz. Birden özel yazıhanenin kapısı açılınca bütün başlar iple çekilmiş gibi o tarafa döndü. Bir olay aktarıldı gördüğümüz gibi. Bu da öyküleyici anlatım olduğunu gösterir. Buna göre cevap C seçeneği olacaktır. Bu paragrafın anlatım biçiminin ne olduğunu bulacağız şimdi de. Çalışmak tam anlamıyla ne demektir? Öncelikle bir soru sorarak başlandı. Niteliğe göre bir göz atalım. Çalışmak, bir işi yapmak için zahmete girmek. Fakat bu tanımlama bize kusursuz gibi görünmüyor. Demek ki bir muhalefetlik var. Yani karşısındakiyle soru cevap yöntemiyle ve fikir tartışması içerisinde olduğunu görüyorsak, kullanılan anlatım biçimi tartışma olduğundan cevap B seçeneğidir. Yukarıdaki paragrafın anlatım biçiminin ne olduğunu bulalım şimdi. Yıldız Parkı'nın bozuk yolları, harap havuzları, dökülen köprüleri, bakımsızlıktan çürümüş, çevresine otlar sarmış, içinde koyun barındıran kömür deposu olarak kullanılan köşkleri. Peki gözümüzün önüne geldi değil mi yer? Dolayısıyla bu bir betimleme olacaktır ve cevap E seçeneğidir. Ara testimizi sona erdirmiş olduk.